Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Fatih. Bugün sizlere promosyonla ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bin barajını açtıktan sonra arkadaşlar birçok yenilik yaptık kanalımızda. Örnek veriyorum, videolar sıklaştı. Daha sonrasında arkadaşlar Instagram hesabımızı açtık ve oradan gelen sizin sorularınıza hem yazılı ve hem de sesli olarak bireysel bir şekilde cevap verdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yorumlarda birebir de hem gecikme hem de arkadaşlar e, karışıklık oluyordu. Böyle bir yenilik yaptık ve şu anda ilgi güzel arkadaşlar. Bunun yanında maç vermeye başladık ücretsiz olarak. Ortalama günlük üç ile dört maç arkadaşlar. Güvendiğimiz, analiz yaptığımız maçları size verdik ve yüzde seksen beşlik bir oran yakaladık. Başarı oranı arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar en son attığım videonun altına yüz elli beğeni bekliyorum. yüz elli beğeni arasında arkadaşlar herhangi bir rakam seçeceğiz ve bunu da e, kanalımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Hani tamamıyla baştan sona çekeceğiz. Örnek veriyorum, yüz elli beğeni arasında doksan numarayı seçtik arkadaşlar. doksanıncı beğeniyi örnek veriyorum Ali yaptı. Ali'ye arkadaşlar biz yirmi T L değerinde promosyon kodu vereceğiz. Ve bu kodu Ali girdikten sonra kendi hesabında istediği şekilde kullanabilecek arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bununla ilgili sizin yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Örnek veriyorum, yüz kırk beğeni oldu arkadaşlar, yapmayacağız. Çünkü neden? İzlenme sayılarımız bu başarıyı gösterebilir diye düşünüyorum şu anda. yüz elli beğeni arkadaşlar baraj koyduk ve bunun içinden herhangi bir rakam seçeceğiz. Bunu da sizinle paylaşacağız. Bu sizce faydalı olur mu? İster misiniz böyle bir durumu? Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü sizin isteklerinizi ben bu kanalda gerçekleştirmek istiyorum. Sonuçta siz olmasanız ben bu videoları kime yapacağım arkadaşlar? Sizin ilginiz ve düşünceniz benim için önemli. En son çektiğim video banko ile ilgili başlığı olan arkadaşlar o video içeriyor bu konuyu. Bir de arkadaşlar bu videoya da yüz beğeni bekliyorum ve bu yüz beğeninin içinden yine bir rakam seçeceğiz. Aynı kodu arkadaşlar yirmi T L değerindeki promosyon kodunu da arkadaşlar buradan seçeceğim. Herhangi bir rakama e, yani beğenen o kişiye göndereceğiz. Bunu da sizinle paylaşacağız ve bu devam edecek arkadaşlar. Sizin ilginize dayalı olarak tabii ki de. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Banko ile ilgili en son attığım videonun altına yüz elli beğeni bekliyorum. Promosyon değeri yirmi T L olacak ve bu videonun altına da yirmi beğeni bekliyorum arkadaşlar. Onun da değeri, o kodun da değeri yirmi T L olacak ve bunu da tamamen sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Umarım şanslı kişi sen olursun. Bu devam edecek arkadaşlar, tabii ki de miktar da yükselecek. İlginiz arttıkça miktar da arkadaşlar yirmi, kırk, elli, seksen ve yüz T L'ye kadar promosyon değeri yükselecek. Tabii ki de bu sizin e, ilginize bağlı ve sizin düşüncelerinizi lütfen yorumda belirtin ki ben de ona göre bir yol izleyeyim arkadaşlar. Her neyse, dediğim gibi kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorum yapmayı da unutma. Kendine iyi bak. Bol şanslar.